Evet, Teknofest'e her yıl e, katılıyoruz. E, dolayısıyla Teknofest'in vazgeçilmez paydaşlarından biriyiz Pamukkale Üniversitesi olarak. E, her yıl olduğu gibi bu yılda e, takımlarımıza destek vermek için Teknofest alanında bulunduk. Ama bu yıl e, Teknofest'in uluslararası bir formu da vardı. Çünkü Cumhurbaşkanımızın yanı sıra Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Libya Başbakanı da Teknofest'in e, ödül törenine katıldılar. Bu da tabii ayrı bir coşku verdi. Teknofest her yıl kendini geliştiren, e, katılımını artıran e, bir arena pozisyonuna geldi. E, çünkü kırk iki ana dalda üç yüz küsur alanda bir milyonun üzerinde yarışmacı ve takımla Teknofest bu sene gerçekleştirildi. Dolayısıyla daha kıymetli, daha katma değeri olan, daha bilimsel, daha Ar Ge, inovasyonu daha iyi olan e, takımlar artık e, çok zor yarışmaların katılacağını anlatmak istiyorum. Yani yarışmacı sayısı ne kadar çok artarsa kazanım o kadar azalıyor. Bu yönüyle de e, ben üniversitemizi Teknofest buluşmalarında her zaman görmek isterim. Bu sene gördüğümüz gibi gelecek yıllarda da görmek isterim. Ben katılan takımlarımıza teşekkür ediyorum. Teknofest yarışmaları için kırk dokuz takımımız katıldı. Ancak finale on iki takımımız kaldı. Öncelikle ödül kazanan, finale katılan, finale kalamayan takımlarımızı kutluyorum. Çünkü Teknofest'e hazırlanmak kolay değil. Hem öğrencilik yapacaksınız, hem de böyle bir ciddi bir yarışmada yer almak için çalışacaksınız. Dolayısıyla tüm öğrencilerimizi buradan tebrik ediyorum. Danışman hocalarımızı tebrik ediyorum. Ee, bizleri de mahcup etmediler. Kendileri de çok iyi başarılara yine imza attılar. Dolayısıyla gururluyuz. Ee, Teknofest'te on iki takım finale kalmıştı. Ee, bu takımları buradan tekrar e, söylemek isterim. Dikey inişli roket yarışmasında Hazar takımı finale kalmıştı. İnsanlık yararına teknoloji yarışması sosyal inovasyon kategorisinde N C T Norma takımı, İnsanlık yararına teknoloji yarışması sağlık ve ilk yardım e, kategorisinde Teknoturnip takımı, İnsanlık yararına teknolojide afet yönetimi Alas takımı, İnsanlık Yararına Afet Yönetimi Ulaş Roket takımı, Roket Yarışması Orta İrtifada Hisar takımı, Uluslararası Efficiency Challenge Elektrikli Araç Yarışları Elektromobil kategorisinde Atay takımı, İnsansız Su Altı Sistemlerinde Pusat takımı, Tarım Teknolojilerinde H B M H B M takımı, Çevre ve Enerji Teknolojilerinde Ulaş Bio takımı, Savaşan İHA e, yarışmasında Algan takımı, Sağlıkta Yapay Zeka yarışmasında Biomed A I takımı yer almıştır. Bunlardan e, kaç takım ödül almış dersek, Hazar takımımız ilk defa uygulanan, dünyada ilk defa eşi ve benzeri olmayan dikey inişli roket yarışmasının birincisi olmuştur. Bu çok önemli bir başarıdır. Uluslararası bir başarı kategorisindedir. Dolayısıyla takımımızı tebrik ediyorum. Atay takımımız Alatay adlı e, araçlarıyla, e, elektrikli araçlarıyla ki biz bu araçla da çok gurur duyuyoruz. E, bu aracın e, geçen yıllardaki serüvenini de çok iyi biliyoruz ve bu aracı özellikle danışman ve öğrencilerini çok ciddi destekliyoruz. Bunlar da kurul özel ödülünü aldılar. Bu da çok önemli bir ödül. Pusat takımımız ki e, bu takımdan da ümit varım. İleride çok daha güzel sonuçlar elde edecekler. Bunlar Türkiye dördüncüsü oldular. Yine kendilerini kutluyorum. Bundan vazgeçmemeleri lazım. Su altı insansız deniz aracı üzerinde çalışıyorlar. Ki bizim havuzumuz var. Ee, üniversitemizin havuzunda gayet rahat çalışabiliyorlar. Dolayısıyla bu takımdan ileride birincilikler, e, hatta ticarileşme dahi bekliyorum. E, İstanbul sekizinci Uluslararası Buluş Fuarı'nda bir altın, bir gümüş, bir bronz madalya almamız da ayrıca bizi gururlandırmıştır. Ee, Pamukkale Üniversitesi Mühendislik Bölümü Termodinamik Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Osman Yeler'in buluşçusu olduğu kuvözler için bir termoelektrik ısı pompası adlı buluş altın madalya kazanmıştır. Bu da çok önemlidir. Kullanılabilecek bir alandır. İleride inşallah değerlendirilebilir bir buluştur. Diğer taraftan Cem Gök Hoca, Arzu Mıştan Hoca, Mine Sulak, Ahmet Gül, Beyza Kahraman, Ahmet Akif Saygın'ın birlikte çalışmalarını yürüttüğü nano katkılı biyopolimer yangın söndürücü toplar adlı yarışma gümüş madalya kazanmıştır. Yine Harun Reşit Güngör'ün buluşçusu olduğu revizyon total diz artroplasti için bir ara aralayıcı blok ki bu e, Buluşunu hocamız ameliyatlarında kullanıyor. Bunu biliyoruz. Ee, biz teşvik etmiştik kendisini Teknofest'te yarış diye. Bu da bronz madalyayla dönmesi bizleri e, çok mutlu etmiştir. E, tabii ki madalya almak, dereceye girmek çok güzel. Ama aslında Teknofest için çalışmak daha da güzel. Teknofest için çalışmanın anlamı şu: öğrencikenden başlıyoruz bu ülke için çalışmaya. Dolayısıyla çok değerli bir düşünme sistemi geliştiriyor. Ee, eskiden yurt dışındaki gelişmelere biz gıpta ile bakardık. Bunlar nasıl yapılıyor, nasıl oluyor? Herhangi bir buluş nasıl gerçekleşiyor? İşte şimdi bu buluşlar erken yaşta, ortaokul öğrencileri vardı Teknofest alanında, lise öğrencileri vardı, üniversite öğrencileri vardı ve büyük şirketlerin mühendisleri vardı. Dolayısıyla bir e, nesil kombinasyonunu da görüyoruz buluş konusunda. İnşallah ülkemiz bu buluşlarla çok daha ileri seviyeye çıkacaktır. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muasır medeniyetler üzerine çıkış ancak böyle gerçekleşebilir. Ben tekrar takımlarımızı ve tüm Teknofest'e katılanları tebrik ediyorum. Bizim en büyük desteğimiz psikolojik destek. Biz takımlarımızın yanında yer alıyoruz. Takımlarımız için e, ne gerekiyorsa onların istekleri doğrultusunda yapıyoruz. Ama e, çoğu takımımızın e, maddi desteğe ihtiyacı oluyor. Yapmış oldukları çalışmalar da inovasyon, Ar-Ge niteliğinde olduğu için biz bilimsel araştırma proje koordinatörlüğümüzce bu çalışmalara destek veriyoruz. Ki bu destek miktarını da önümüzdeki yıl için artırmış bulunmaktayız. E, yeter ki bunlar çalışma yapsınlar. Yeter ki bize müracaat etsinler. Evet, bu sorunuz da çok güzel bir soru. Çünkü bizim stratejik olarak artık Teknofest'lerde rastlantısal takımlarla, rastlantısal yarışmalara katılmamız söz konusu olmamalı. Çünkü Teknofest'i e, tam yerinde söyleyecek olursam öğrendik artık biz. E, işte orada başarılı olan takımları başarısının devamını sağlamamız, Başarıyı yakalamamış takımlarımız da o alanda başarılarını sağlamamız. Yani kırk dokuz takım müracaat ettiyse öncelikle bu takımlarla biz görüşeceğiz. Siz neden finale kalamadınız? Finale kalıp da ödül alamayanlar, dereceye giremeyenlere neden dereceye giremediniz, ödül alamadınız sorularını sorarak biz bir takımın e, üniversitede de e, her dönem devam etmesini e, sağlamak üzere. Yani yeni takımlar kuralım olabilir ama ben mevcut takımların geliştirilmesi, desteklenmesi ve yarışmalarda hem finale kalmalarını hem ödül sağlamaları için bir proje geliştirmek istiyorum. Ki bunu Teknofest alanlarında gezerken takımlarımızın kaptanları, takımlarımızın üyeleriyle görüştüğümde de onlar da çok güzel olacağını. Çünkü mesela bu konuda en çok e, örneğimiz elektrikli arabamız Atay takımının durumudur. Onlar vazgeçmişler pozisyon dolayı, biz vazgeçmeyin demiştik geçen sene. Ee, ve bu sene belli bir seviyeye geldiler. İnşallah gelecek sene daha iyi bir seviyede kurul özel ödülünden ziyade derece alsınlar. Onun için stratejimiz budur.